Öncelikle merhabalar hocam. Hocam diyorum çünkü tarih öğretmenisiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk programımıza. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanıyalım hocam. Ee, şu an öğretmenlik devam mı? Neler yapıyorsunuz?
Ee, ben e, Erzurum Üniversitesi mezunuyum. Atatürk Üniversitesi mezunu. iki bin on iki mezunuyum.
Peki burada öğrencilere ne gibi hizmet veriyorsunuz?
Ne gibi hizmet? Mesela öğrenciler e, geri kaldığı konulardan fotokopi özellikle. E, yardımcı oldukları mesela konu geri e, konularda geri kaldığı zaman hoca arkadaşlarım sürekli burada yardımcı oluyorlar.
Aynı zamanda burada e, zaman geçirebiliyorlar.
Aynı zaman aynen zaten e, öğrencilerimiz sürekli her akşam geliyorlar, ziyarete geliyorlar.
Sosyalleşme anlamında da gerçekten güzel bir yer.
Çay içip hani konu hakkında konuşup öyle keyifli sohbetlerimiz oluyor.
Sosyalleşirken burada aynı zamanda eğitim üzerinde de bir sohbetler gerçekleştiriliyor.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere zaman ayırdığınız için. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun hocam.
Ben teşekkür ederim.